Evet, burası tezgah açmak için çok güzel. Bol bol sebzelerimi, meyvelerimi satabilirim. Hemen işe koyulayım. Hepsini koydum. Seyyar manav geldi hanım. Koş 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 koş. Neler var neler burada. Koş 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 koş. Hanım hanım koş. Taze meyveler burada. C vitaminleri burada. Koş hanım koş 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 koş. Oo, müşteriler başladı gelmeye. Koş hanım koş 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 koş. Ay kardeş, ne güzel meyveler bunlar. Nereden getirdin? <laughs> Geliyorum abla, geliyorum. Bunlar dalından koptu, dalından. Ha, güzele benziyor. Elma, elma harika. Kaç lira kilosu? Ha, 4 lira. Çarşıda, pazarda 5 lira. Bende 4 lira. Oo, çok uygun. Muz da varmış, muz. Muz yerli muz mu? Evet abla, çikita değil, yerli muz. Aa, sarı elma da var. Harika, harika, harika. Kaç kilo vereyim abla? Şimdi markete gideceğim. Oradan alırım. Hadi kardeş, sana kolay gelsin. Oo, her şeyin fiyatını sor, araştır, ondan sonra alma. Koş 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 koş. Ablalarım koşun. Harika harika. Meyvelerim geldi. Koş, yetiş, al, bitiyor bitiyor. Aa, ne kadar güzel meyveler bunlar. Abi çok güzel. Annen mi yolladı ufaklık? Kaç kilo istiyorsun? Hayır, annemin haberi yok. Bir tane alıp kıtlayabilir miyim? Aha, kıtlamak yasak. Git anneni çağır. Alsın, o zaman kıtlarsın. Aa, iyi, gidiyorum ben annemi çağırmaya. Oo, bu semtte de işler kesat. Yeni müşteriler geliyor. Bakalım onlar alacak mı? Koş abla, koş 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 koş. Yetişen alıyor, yetişen alıyor. Harika meyveler bunlar. Amasya'nın elması, portakalı, muzu, her şeyi var. Koş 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 koş. Kardeş, bakar mısın? Bakar mısın? Buyur abla, geldim. Ne istersin söyle, kaç kilo tartayım? Ben portakal istiyorum ama portakallar biraz eğri midir nedir? Portakallar demek istedin herhalde. İşte ondan. Eğri mi? Yoğurt yuvarlak değil, baksana. Abla, bunlar doğal olduğu için böyle. Tartayım mı hemen? Yok hayır, istemiyorum. Ben yuvarlak olan portakal isterim. Kim bilir nerede bunlar eğrildi. Bu sahneye mi koydunuz? Hayır abla, tam mevsimi, tam mevsimi. Bakalım bir gideyim, bir düşüneyim.
Daha siftah yapmadık. Ne bu ya? Koş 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 koş. Ablalarım koşun. Harika sebzeler, meyveler burada. Koş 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 koş. Abi abi. Oo, söyle ufaklık. Kaç kilo, neden istiyorsun? Annem haber yolladı. Ne haberi yolladı? Çok bağırıyormuşsun. Kardeşimi uyutamıyormuş. Belediyeyi arayacağım şimdi dedi. Sussun dedi. Aa, öf, sessiz de meyve satılmaz ki. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Olmuyor işte. Bağıracaksın böyle. Koş vatandaş koş. Ablalarım, abilerim, taze meyve burada. Taze meyveler burada. Koş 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 koş. Oo, yeni müşteri geliyor. Buyur abla, ne istemiştin? Ben bir şey istemedim. Biraz önce kızım gelmiş. Ona bir elmayı bile kıtlatmamışsın. Yazıklar olsun demek istedim. Ama abla, bunlar kıtlamalık değil, satılmalık. İstiyorsan beğendiğin elmadan vereyim 5 kilo 10 kilo. Yok, kızım kıtlamak istemiş. Onun kalbini kırdın. Yazıklar olsun. Tüh sana demek için geldim. İyi dedin hadi abla. Oo, kaldık burada. Koş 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 koş. Oo, yeni müşteri geliyor. Abla buyur. Buyuracağım buyurmasına da bu nasıl bir tezgah? Baksana etiketin yok. Sağlıklı olup olmadığını bilmiyoruz. Üstelik yanına da ekmek koymuşsun. Ama abla onları sabah annem sıcacık pişirdi. Fazla yapmış, getirdim ben de. Satarsın dedi bana. Almaz mısın sıcacık doğal ekmek? Vallahi hiç de sağlığa uygun değil. Bunu şikayet etmem gerekiyor. Önce uyarayım da hani etiketin hani fiyatı, belki herkese ayrı fiyatta satacaksın. Ama abla ya yapma, gel sana şuradan eşantiyon 1 kilo elma vereyim. Aa, hiç duymamış olayım. Hadi bakalım. Oo, kaldık biz de ya. Sabahtan beri 1 kilo bir şey satamadık. Sözde burası satış yeri olacaktı. Çok da güzel görünüyordu. Koş koş koş. Yeterince bağırmadım herhalde. Koş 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 koş. C vitamini bunlar. Vitamin deposu. Çocuğunuza vitamin. Evet, grip olmazsınız. Gelin gelin. Üf, nefesim de kesildi ya. Eyvah. Köşeden gelen zabıta mı? Bak şu kadına haber vermiş demek ki. Hemen tezgahımı toplayayım. Seyyar manav kaçar. Tüh, yakalayamadım. Ne kadar da hızlıydı bu seyyar satıcı. Halkın sağlığını tehdit ediyor. Ama aferin bizim halkımıza. Hiçbiri etiketsiz seyyar mal almıyor. Tebrik ediyorum onları. Siz de almayın sakın.